Aleykümselam, buyur abi.
Parayı sanayinin orada buldum usta.
Sanayide buldunuz.
Evet, sanayide.
Tamam, bir bakalım.
Endüstri Caddesi.
1, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 51, 52, 53. 49 tane de.
Allah razı olsun sizden.
Sizden de Allah razı olsun. Bizim İslam'ı görevimiz parayı teslim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Arabayla gelirken oğlum yolun ortasına buldu, bana verdi. Ben de karakola getirdik parayı. Memur arkadaşa teslim ettim. Bu bir yaşlı amcanın parası, 2000'ini bana demişler verin, ben kabul etmedim. Bizim İslami görevimiz parayı getirmek, vatandaşlık görevimiz.
Arabası arızalanmıştı. Arabasının parasını getirmek için almış. Cebine koymuş. Sanayiye gitmiş. Ondan sonra camiye giderken orada düşürmüş. Biz de karakola geldik. Sağ olsun bulduklarını söylediler. İnsanlığın ölmediğini bugün bir daha öğrendim. Kendisi Erzurum'a geldikten sonra, para kaybolduktan sonra geri döndü Pasinlere. Bu para bana helal dedi. Bu para muhakkak geri döner dedi. Ve 2 saat içerisinde de gerçekten para geri döndü. Az bir para da değil şu anki koşullara göre. Bir emekli parası. Yani çok sevindik. Teşekkür ediyoruz. Bulan kişiyi de getirip karakola teslim eden arkadaşa da çok teşekkür ediyoruz. Karakoldaki memur arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyoruz.